Okan Müderrisoğlu, C H P'de gözler neden görmez, kulaklar neden duymaz? Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması sonrası yaşanan olaylar, siyasi ve toplumsal açıdan yeni bir kırılmanın habercisi olmaya aday. Aslında bu gelişme, bir bilinçaltının dışa vurması ve muhalif grupların bastırılmış öfkeleri bakımından pek çok dersler de taşıyor. Bir gezi sosyolojisinin hala dinamik olduğunu ve birilerinin rövanşizm duygusu ile yanıp tutuştuğunu gösteriyor. İki masumane başlayan kitlesel gösterilerin hızla anarşizme kayma potansiyeli taşıdığına işaret ediyor. üç Türkiye'deki politik yapının, farklı fikirlere ve parti programlarına rağmen, bileşik kaplar misali işlediğini teyit ediyor. dört C H P yönetiminin, öteki mahallelere açılmak için sergilediği duruşun az miktarda organik yaygın biçimde yapay olduğu ortaya çıkıyor. beş C H P Genel Merkezi'nin siyasal açıdan dönüşme çabasına karşın, yerleşik C H P tabanında zerre milim zihni kıpırdanma olmadığı anlaşılıyor. altı Ekrem İmamoğlu'nun, yaptıkları veya yapamadıkları ile değil, sadece kazanabilecek aday kategorisinde değerlendirildiği, kusurlarının yok sayıldığı, ola ki yarın ülke yönetiminde yaratabileceği komplikasyonların düşünülmek bile istenmediği fark ediliyor. yedi. İmamoğlu adına miting, gösteri yapan, imza toplayanların hemen hiçbirinin, soruşturmadaki iddialara cevap vermediği, veremediği, yalnızca medya ekibinin mahcup açıklamaları paylaşabildiği ibretlik bir tablo gözleniyor. sekiz İç muhasebe yapamayan, az biraz politize edilmiş, mutlak kendi gerçekliğine adanmış kitlelerin her zaman olduğu gibi doğrudan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı hedef alma ezberine başvurdukları durum, yine, yeniden yaşanıyor. dokuz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uyum sağlayamayan kadroların yol açtığı merkeziyetçilik ister istemez külliyeyi de yıpratıyor. Sayın Erdoğan'ın sorun çözme ve detaylarla ilgilenme özelliğini bilenler pek çok işi Ankara'ya yıkıyor. Haliyle, ucundan kıyısından muhalefete dokunan meselelerin faturası peşin hükümle doğru, yanlış demeden Cumhurbaşkanına kesiliyor. on Türkiye, Teknofe kuşağı dışındaki gençlikle de yüzleşiyor. Gençlerin, bilek gücüyle değil de beyin gücüyle rekabet edecekleri ortamın oluşturulması ise büyük önem arz ediyor. Gelelim sözün özüne. Masumiyet karinesi, lekelenmeme hakkı bizler için vazgeçilmezliğini koruyor. İmamoğlu dosyasının bir an önce tamamlanması, iddia ve delillerin açık hale getirilmesi siyasi ve toplumsal açıdan sağlıklı yorum yapabilmek için kritik değer taşıyor. Ve mümkün olduğu ölçüde tutuklamanın istisna olmasıyla tutuksuz yargılanma ve topluma açık hesap verme ilkesi herkes için gerekliliğini koruyor.